Muzo gel hadi bir.
Bir arkama bak.
Bak ciddi oynamıyorum ha.
Oynama kardeşim. Süveysiye yapacağız. Dursun al da yapacağız. Avan oğlum.
Ya senin elini sikeyim Muzo, elini elini elini. Bu şimdi ikisini de vurayım mı?
Hayır vurma.
Vuracağım.
Vurma vurma dur, Süveysiye yapacağız.
Ya abi aldığı silaha bak.
Como le dalaka. Coşko Kosko.
Molanka, Tolanka. <laughs>
<laughs>
Flash'ını atıyorum, gir. Ya Muzo senin götün. Git flash'ını atacağım, gir.
At.
Attım. Aferin lan. Lan dur da geçeyim.
Aferin lan. Süveysiye yapmışsın.
Suez'e bak, komalako moloko toloko.
Kosko, Cosko, Kosko.
Adana dürümko. <laughs>
<laughs> Komik misin geri zekalı?
Suez Seba, Serdari Dursuni. Bir flash atma kardeşim.
Atamayız.
Yakın. Helal solda low H P kanka. doksan yedi vurdum, doksan yedi vurdum, doksan yedi vurdum.
Nerede, burada mı?
<laughs>
<laughs> Kalaka, Kosko, Kosko, Serdari, Dursuni. <laughs> Como loco.
One eternity later.
Yazdıklarımı görüyor musun? Siktim ko öyle ko böyle ko.
<laughs> Öyle vurma ne olursun. Oo sağda sağda.
Info tarafına bir gel.
Sağda sağda Süveysiye sağda Süveysiye.
Tek mermi atayım mı?
At. <laughs> Cosko Tosko. Ya hadi geri zekalı oyna. Aferin. Ee, hadi dal dal, zaman yok.
Suez Seba Serdari Dursuni Kamoloko Momoloko.
E, topun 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 makistasıyla oynayacağım.
<laughs> Şimdi topun ayarlarıyla oynayacağız. <laughs> Ananı sikeyim körüm.
Ya geri zekalı Süeseba. Arkan geliyor ha. Arkan.
Yo ne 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 ne. Kazancım net, sigorta net.
Hadi lan bir Süeseba taktiği yap bakayım bize.
İzle. Taktiği gördüm.
<laughs> Tamam sen Monster'dan git, biz Süeseba yapacağız şimdi. Arkadaşlar gerçek Gerçek Süeseba taktiği.
Messi. Bana bak.
Sueseba, Serdari Dursuni.
Hadi kardeşim yapacağız.
Sen Monster'dan git ko, ben abi soldan gidiyorum ko.
Hayır hayır hayır, o soldan ben gidiyorum. Oha. Patladık ko.
Attım flash'ını ko. Niye vuramadın ko? Ko? Öldüm.
Süeseba doksan dokuz vurduk. dört doksan dokuz vurduk.
İzle o zaman. Alırsam elli bin dolar var mı?
Var kardeşim.
O zaman izle. Hop.
Ve gerizekalı ses verme adama, Afrika diyorum sen mal mısın amına? Hadi Süeseba, Komolomoko, Çosko Toşko, merminin magistalarıyla oynako. Şuraya gel. Ha buraya şey yap.
Oraya değil kanka.
Şuraya...
Ha buraya. Sen bir sikti bilsen o sikide oluyor. Gel buraya. Amcık ağzı Süleyman ya.
Aa ikisi de orada, ikisi de orada.
E niye vurmadın?
Çosko tosko olduk.
<laughs> Tos mu olduk?
Tosko.
Lan.
Sağ olması lazım. Aban. Topun magistalarıyla oynuyor. Haydi. Aban aban aban. Allahu Ekber. Ya you fucking noob.
Senin Ben senin A K'ni arıyorum ha.
You fucking noob. Bak bir buraya gel. Bir benim dediğimi yap.
Kanka o olmuyor olmuyor. Amını siktimin eşeği.
Şuraya gel ya, yap.
O,
Eğil lan. İt. Bak biri asılıyor orada. Gördüm çünkü.
Zınk. Öbür ibne nerede? Orada mı?
Burada burada.
Low H P, low H P, altmış beş vurdum, altmış beş vurdum.
Su Eseba.
Serdari Dursuni, komolo, komolo, kotolo, koto, to, to. Nasıl konuşuyorum seni dostlarım
Gerizekalı buradan daha yakın olduğunu bilmiyor musun?
Eşek herif canın gitti. Alttan geliyor, alttan geliyor, alttan geliyor, alttan geliyor. Alttan.
Ya mal! Niye öyle bir şey yaptın?
İkisi de altta.
Aha vurdum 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 vurdum. Biri low.
Birine vurdun mu? Öldü.
Bir süresine yapman lazım.
Uuu, Serdari Dursuni.
Ya gerizekalı. Sen aptalsın ya.
Attım revolver'ı.
Ya <laughs> you fucking noob man.
<laughs> Amanı sikeyim.
<laughs> Dosko Cosko.
İzle.
İzliyoruz.
Bu arada kanka revolver da buradaydı, almadın ama.
Tosko Cosko yap bize. Oo. Kamada la laka. La kaka. Buradan görünüyoruz mu?
Göreceksin şimdi bak. Yok, sana bakarak çıkacak ama. İzle.
Vay orospu çocuğu. You fucking noob. Şimdi ya alacağız ya sıçacağız.
Birini vurdum öbürüne.
Ya alacağız ya sıçacağız.
Muzo ya tarih olacağız.
Ya da yazacağız.
Olacağız.
Hadi hadi. <laughs>
<laughs>
Kosko.
Moskova tamam ama.
Ma sen şuraya bir adam akıllı bak gerizekalı herif. Sus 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 sus. You fucking noob ya.
Sensin fucking noob orospu. Amcayı çatmak seni.
Zınk. Yeah, you fucking noob.
Kanka last round olabilir.
Bakmıyorsun ki amına.
Bakıyorum şimdi bakıyorum. Pikleme pikleme ananı avradını.
O burada ya.
Pikleme pikleme pikleme.
Lan al. You fucking noob.
Sus.